Herkese merhabalar, ben Deniz. Hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte Ulanzi'nin e, V L kırk dokuz serisi, yanlış hatırlamıyorsam, evet V L kırk dokuz serisi e, L E D lambası olan e, Vlog kırk, Vlog setini inceleyeceğiz. Setimizi şöyle bir gösterelim. Böyle bir kutusu var. Ee, öncelikle kutuyu bir açalım, bakalım içinde neler çıkıyor. Kutuyu açıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir bir hard case var. Gayet başarılı. Bence yeterli. Gördüğünüz gibi şöyle bir hard disk kutusu gibi bir kutu. Ee, hafif hard case de sayılabilir. Güzel bir case. İçinden böyle bir Vlog Master Plan çıkıyor. Ee, V L kırk dokuz serisi bu ışığı anlatan, işte ışığın düğmelerinin ne işe yaradığını falan filan anlatan, şarj süresini falan anlatan bir kutu, şey, bir kağıt çıkıyor. Şimdi şu kutudan kurtulalım. Evet, kutudan kurtulduk. Şimdi gelelim ee, kutu açılışına. Kutumuzu açıyoruz. Kutuyu açtığımızda böyle bir şey çıkıyor karşımıza. Yani ne çıkıyor? Bir adet şarj kablosu, bir adet tripod, bir adet Ulanzi V L kırk dokuz iki bin miliamperlik bir pili olan bir ışığımız çıkıyor. Ee, bir adet telefon takma aparatı. Böyle gördüğünüz gibi. Ee, telefon takma aparatının bir güzelliği var. İsterseniz yatay, isterseniz dikey kullanabiliyorsunuz. Ee, bu da nasıl oluyor? Altında bir tripod girişi var ve arkasında bir tripod girişi var. Eğer arkadaki bu girişten kullanırsanız dikey, alttaki girişten kullanırsanız yatay kullanabiliyorsunuz. Ee, şimdi bir setimizi kuralım. Ha, tripodu size biraz tanıtayım. Size tripod'dan biraz bahsedeyim. Ee, tripod böyle gördüğünüz gibi adı üstünde üç ayağı olan bir tripodumuz var. Gayet sağlam duruyor. Tripodun en güzel özelliği böyle çektiğinizde uzuyor. Gördüğünüz gibi. E, tripodun şu alt kısmı ve şu kısmı ve kafa kısmı alüminyumdan. O yüzden bayağı sağlam aslında. Güzel, kaliteli bir malzeme. E, şu ayaklarının uç kısmında da gördüğünüz gibi burada şeyler var. E, hafif küçük lastik papuçlar var. Bunlar da böyle masa gibi yüzeylerde e, güzel tutunmasını sağlıyor aslında tripodun. Şimdi tripodumuzu e, yatay olacak şekilde bağlayalım bakalım. Telefonumuza da test edelim. Evet. Gördüğünüz gibi Tripodu kurdum. Tripodu daha sonra döneceğiz. Şimdi birazcık ışıktan bahsedelim. Işığımız dediğim, e, videonun başında söylediğim gibi ışık V L kırk dokuz serisi iki bin miliamper pili olan, e, ve kademeli yanan bir ışık. E, Type-C'den şarj oluyor. Yalnız Type-C'den şarj oluyor ancak, e, Ulanzi'nin şöyle bir sorunu var aslında. E, şu şarj aletini bağladığınız bu uç kısma çok dikkat etmeniz gerekiyor. E, birçok kullanıcıda gördüm ve duydum. İnternette de okudum. E, bu uçlar biraz böyle kabloyla oynadığınızda kolay kırılabiliyor. O yüzden, e, biraz hassas olmanız lazım ışığınızı şarj ederken. Işık yaklaşık üç saat yanıyor. üç saat boyunca yanabiliyor. Yani bu fabrika verisi. E, şöyle yaktım ışığımızı. Şu an birinci kademede, ikinci, üçüncü ve dördüncü ve beşinci kademede. Işık gayet başarılı aslına bakarsanız. Ee, gayet başarılı. Ben beğendim. Işığın bir güzel yanı da, e, me-, mesela ilerleyen zamanlarda bu ışık yetmemeye başladı ve bir bu ışıktan bir tane daha aldınız ve daha fazla ışığa ihtiyacınız var. Ben de mesela bir tane daha var. Bu ürünün de incelemesini yapacağım. Ee, bu başka bir model. Bundan daha sonra. Yine bu da V L kırk dokuz serisi. Ama bundan da bahsedeceğim ileride. Işığı böyle iki tanesini, üç tanesini, hatta şurada bir tane daha var. Üç tanesini isterseniz böyle kullanabiliyorsunuz. Bağlayabiliyorsunuz. Gayet sağlam gördüğünüz gibi. Bu altında bulunan hot shoe'lardan ışığı gayet güzel, e, bağlayabiliyorsunuz. Ayrıca bu ışıkların her birinin altında tripod deliği de var. İsterseniz tripod yuvasına da bağlayabiliyorsunuz. Ee, söylediğim gibi ışığın, e, üç saat çalışma ömrü var. üç saat sonra şarj etmeniz gerekiyor. Direkt şarjdan çalışıyor mu? Hayır. Yani şarja bağlayıp çalıştıramıyorsunuz. İlla şarj olduktan sonra kullanmanız gerekiyor. O yüzden de, e, bir kötü yanı, yanı bence o. E, Powerbank ile şarj oluyor mu? Evet. Işık, ışık gayet kaliteli. Sadece tek şeyi söylediğim gibi şu şarj yuvasını takıp çıkarırken dikkat etmeniz ve böyle bir gerginlik oluşturmamanız. Ee, bu Vlog kitinin en güzel yanlarından birisi de şu çantası. Gerçekten harika bir çanta. Yani çok kullanışlı bir çanta. İçine başka bir şey de koyabilirsiniz. Ben mesela mikrofonlarımı da içine koyuyorum. Ve kendime güzel bir vlog kiti yapıyorum. Şimdi telefonla bir deneyelim bakalım. Telefonumuzu şöyle bir bağlayalım. Gayet kolay bağlanıyor aslında. Kolay da çıkıyor. Şöyle gördüğünüz gibi çıkıyor.
İsterseniz şöyle yükseltebiliyoruz dediğim gibi. İsterseniz istediğiniz ayarda kullanabiliyorsunuz. üç kademeli dediğim gibi şöyle bir, iki ve üçüncü ayarı. Mesela şu an ikinci ve şu an birinci ayarda. Ee, telefonunuzu bağladıktan sonra şöyle ışığınızı yakıp takabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi telefonun kamerasını da açıyorum ben şimdi şöyle. Evet, gördüğünüz gibi şöyle kendime çeviriyorum. Aynı zamanda bu bir vlog kiti olduğu için elinizde de şu şekilde elinizde de tutarak dolaşabilirsiniz. Yani şu tripod e, yapısı itibariyle şurada da bir kauçuk bölgesi var. Tripod yapısı itibariyle bu şeyi çok güzel sağlıyor. Yani elinizde tutup dolaşma imkanını çok güzel sağlıyor. Hot shoe'larını ve şeyleri sıktıktan sonra bayağı sağlam aslına bakarsanız. Yani gerçekten sağlam bir ürün. Ee, bu ürün için söyleyebileceklerim şu an için bu kadar. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu sefer bir dahaki videoda yine bir Ulanzi işleyeceğiz. Ee, o bundan biraz daha yetenekli bir led. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dilerim.